Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün Bilgi Sarmal yayınlarından iki farklı integral sorusu çözeceğiz. Ve bu integral soruları da gerçekten birbirinden güzel sorular arkadaşlar. Önce videoyu durdurup uğraşmanızı tavsiye ederim. Gerçekten çok kaliteli sorular bence. Videoyu durdurduktan sonra arkadaşlar çözseniz bile benim çözümümü mutlaka izleyin. Belki farklı bir yoldan çözmüşüzdür diye. Peki hemen ilk sorumuzla başlayalım o zaman. Yarıçapı iki birim olan O bir merkezli küre merkezinden x birim uzaklıkta kesiliyor. Oluşan O iki merkezli kesitin yarıçapı r birimdir. Fx fonksiyonu fx eşittir r biçimde tanımlanıyor. Buna göre sıfırdan bire fx dx integralinin değeri kaçtır? Arkadaşlar bakın aslında şuraya r dersem, bakın burası r ya, sıfırdan bire r dx. O zaman benim r'yi x cinsinden yazmam gerekiyor. Arkadaşlar bakın o zaman ben şuradan bir Pisagor yapabilirim. Bakın şuraya iki dedim. Neden buraya iki dedim? Yarıçapı iki birim olan O bir merkezli küre dediği için. Yani burada bir Pisagor'umuz var. Hemen yapalım. R kare artı x kare eşittir dört. R kare eşittir dört eksi x kare. R eşittir kök dört eksi x kare. Arkadaşlar bulmuş olduğumuz bu ifadeyi getirip burada r yerine yazacak olursak şöyle bir ifadeyle karşılaşırız. Sıfırdan bire kök dört eksi x kare dx. Bize sorulan değer bu. Şimdi arkadaşlar bu ifadenin sizlere tanıdık geliyor olması lazım. Yani bunu tanıyor olmanız lazım. Biliyorsunuz ki bu tarz ifadeler bize bir çemberin denklemini belirtiyordu ve çembersel alanlar işin içine giriyordu. Yani da, daha doğrusu dairesel alanlar diyeyim. Çemberin alanı olmaz çünkü. Şimdi arkadaşlar o zaman şöyle anlatayım size bakın bunu. Y eşittir kök dört eksi x kare ise iki tarafın da karesini alalım. Y kare eşittir dört eksi x kareden. Bakın x kare artı y kare eşittir dört gibi yarıçapı iki birim olan merkezil bir çember oldu bu. Bu denklem belirtiyor. Ama arkadaşlar biz burada bakın şöyle yazayım. Ama bizim burada almamız gereken kısım neresi? Köklü olduğu için arkadaşlar, köklü bir ifade olduğu için bakın bu üst yarıyı alacağız biz. Şöyle kırmızıyla tarıyorum. Birkaç kere üstünden geçtim bakın. Bu tarafını almam gerekiyor. O zaman bana aslında şunu soruyor. Tekrar çiziyorum gençler. Bakın. Şöyle çizdim. Şöyle Yarım bir çemberim var. Şöyle iki. Burası da iki. Burası eksi iki. Arkadaşlar birden yani şurası şu alanı bana soruyor bakın. Bu alanı bana soruyor. Hadi yapalım. Nasıl yapacağız? Önce şöyle çektim. Burası da iki değil mi? Yarıçap çünkü. Arkadaşlar dikkat ettiyseniz burada otuz altmış doksan üçgeni vardır. Neden? Çünkü bakın burası bir birim. Burası bir birim. Hipotenüsüm onun iki katı. E o zaman ne oldu? Burası otuz derece oldu. Burası altmış derece oldu arkadaşlar. O zaman burası ne oldu? Kök üç oldu. E peki burada da otuz derecelik bir daire dilimimiz var bakın. otuz derecelik daire dilimimiz var. Hadi daire dilimini yapalım. Bakın pi r kare yani ikinin karesi dört çarpı otuz bölü üç yüz altmış. Alfa bölü üç yüz altmış yani. Eşittir. Hemen sadeleştirmelerimizi yapalım. Burası on iki geldi. Pi bölü üç. Arkadaşlar bakın. Şöyle kırmızıyla göstereyim. Bakın. Şurası pi bölü üçmüş. Bir de şuradaki üçgenimiz var. Şu üçgenimiz var arkadaşlar. Bu üçgenimizin de alanını bulalım. Kök üç çarpı bir bölü ikiden kök üç bölü iki. Bakın burası da o üçgenimizin alanı da kök üç bölü iki. Arkadaşlar sorumuz bitti. Zaten bunların toplamı gerekiyor bana. Pi bölü üç ile kök üç bölü ikiyi topluyorum ve cevabı D şıkkı olarak buluyorum. Bence çok çok güzel bir soruydu arkadaşlar. Hadi şimdi diğer sorumuza geçelim. Arkadaşlar geçtik ikinci soruya. Bakalım bu soruda bize ne diyor? Türevlenebilir bir f fonksiyonu için f türev x artı f kare x eşittir sıfır, f sıfır artı bir bölü üç eşittir sıfır olduğuna göre bu integralin değeri kaçtır diyor. Şu integralimizi şöyle yazabilir miyiz arkadaşlar? Bakın sıfırdan bire bir dx dedim. Eksi dedim. Yine sıfırdan bire f türev x dx olarak yazabiliriz. Eşittir dedim. Bakın buraları integral dışına çıkarabilirim. bir nasıl çıkar integral dışına? X olarak çıkar. Sınır değerlerim sıfırdan bire. Eksi dedim. F türev x nasıl çıkar arkadaşlar? Fx olarak çıkar. Sınır değerlerim yine sıfırdan bire. Eşittir dedim. Yerlerine koyalım. bir eksi sıfır oldu. Eksi f bir eksi f sıfır oldu.
Burası da arkadaşlar bir eksi f bir eksi f sıfırın değerini biliyorum. Bakın burada f sıfır nedir? Eksi bir bölü üçtür. Eksi eksi bir bölü üçten artı bir bölü üç oldu burası. Bana bu değeri soruyor arkadaşlar. Şimdi bu değeri bulabilmem için benim bir kere f bire ulaşmam lazım. f bire ulaşmak için şu üstte verilen f türev x artı f kare x eşittir sıfır ifadesini kullanalım. Şimdi burada f kare x'i karşıya eksi olarak geçirirsem f türev x dediğimiz ifade eksi f kare x olur değil mi arkadaşlar? Burada iki tarafı da f kare x'e bölelim arkadaşlar. Bölü f kare x bölü f kare x dedim. Buradan f türev x bölü f kare x eşittir eksi bir olur arkadaşlar. Bakın. Ben buraya yine aynı şeyi yazmak istiyorum. F türev x bölü f kare x eşittir eksi bir. İki taraftan integral alacağız arkadaşlar. İki tarafın da integralini alalım. Şuraya dx yazayım. Şöyle geldim. Yine dx yazdım. Sol tarafın integralini nasıl alacağım arkadaşlar? Bakın fx'e u dersem ne oldu burası? Bakın f türev x dx eşittir du oldu. E yazalım bakın. F türev x dx gördüğüm yere du yazdım. Du bölü fx gördüğüm yere u yazarsam bakın u kare burası. Eşittir dedim. İntegralimi açtım. Eksi bir dx. Arkadaşlar bu, bakın buradan şurası şu ifadem nedir? Aslında u üzeri eksi iki du'dur değil mi? O zaman ben bunu ne olarak e, çıkarırım? U üzeri eksi bir bölü eksi bir diye. Yani eksi bir bölü u artı c bir diyelim. Eşittir dedim. Bakın burası da eksi x artı c iki diye çıkar. O zaman bakın u yerine ben fx yazarsam eksi bir bölü fx diyelim. C biri karşıya attım. C iki eksi C bir oldu. Oraya da c diyeceğim arkadaşlar. Eşittir. Çünkü sabit sayı bunların ikisi de. Bir sabit sayıdan bir sabit sayıyı çıkardığım zaman yine bir sabit sayı elde edeceğim. Bakın burası da eksi x artı c. Şimdi benim burada c'nin değerini bulmam gerekiyor arkadaşlar. C'nin değerini nasıl bulacağım? C'nin değerini şurada bulduğumuz f sıfır değerimizden bulacağız arkadaşlar. X yerine sıfır yazalım. X yerine sıfır yazarsam bakın eksi bir bölü eksi bir bölü üç olur. Burası üç olur. C de buradan bakın üç geldi. Bakın burası üç geldi. X yerine sıfır yazmıştım. C eşittir üç geldi. E şimdi bakın. Şu ifade birazcık ortalık karıştı ama şurayı sileyim ben artık. Şurayı silmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü yer kalmadı. Burada bu ifademizde f biri bulmak istiyorduk değil mi? X yerine bir yazalım. Eksi bir bölü f bir eşittir. Eksi bir artı üçten iki. E buradan f bir nedir arkadaşlar? F bir eksi bir bölü iki gelecektir bakın. F biri de buldum. E sorumuz aslında bitti artık. Şuradaki ifade de bakın şuradaki ifadeye f bir yerine eksi bir bölü iki yazdığım zaman sonucum gelecektir. Onu da şurada devam edeyim. bir eksi eksi bir bölü iki artı bir bölü üç eşittir. Bunu istiyor benden. Hemen bir payda eşitlemesi. Burası üç. Burası iki arkadaşlar. Eksi üç artı iki ne oldu? Eksi bir bölü altı. bir eksi bir bölü, e, bir eksi eksi bir bölü altıdan cevabımız yedi bölü altı olarak gelecektir. Bence çok güzel iki soru çözdük arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim destekleriniz için. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim herkese.